Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünlük sizlerle birlikte
Evet, ne çıkıyoruz? Dondu oyun.
Evet, oyun dondu.
Hep donuyor ya. Çökmesi de değil. Ha, çok yerleştirdiğim için.
Evet,
Evet, ne çekiyoruz? Unuttum ben.
Tek renk challenge.
Renk challenge. Hangi renk, mavi mi yoksa kırmızı mı? Hangisi?
Biz onu şimdi dışarıda karar vereceğiz. Bizim şurada koltuğumuz olacaktı. Mina Sucuğum sen otur. İnşallah adını da yanlış söylemiyorumdur.
Tamam.
Sen şöyle otur. Buyur kamerayı. Şöyle gidelim biz. Kızım, anneciğim. Efendim anne. Kızım sen şimdi. Arkadaşlar ben kızımın kıyafetlerini bir türlü bulamadım. Nereye koyduğumu da unuttum. O videoma bakıp kesin bulurum da o videoma da bakmaya gerek yok. Sana bu çekmecelerden birisindeydi. Çekmecelerden birisindeydi yani arkadaşlar. Her neyse. Kızım sana şimdi bakıcı çağırdık. Biz çıkınca o da gelecek zaten. Evet şimdi Mina Sucuğum sen hangi renksin? Saçımızı o renge mi boyattıracağız? Evet. Şimdi kardeşimi de çağırmıştım. O da gelecek. Çağırdım, o da geliyor yani. Arkadaşlar birazdan gelir oğlum.
Geldim, dur dur. Şimdi bile geldim ya, dur.
Nerede?
Geliyorum.
Bir dakika arkadaşlar.
Geldim geldim. Şimdi geldim.
Ben geldim.
Geldim. Ben geldim.
Hoş geldin kardeşim, şöyle otur sen.
Renk mi konuşalım konuşuyorsunuz?
Evet, tek renk challenge. Evet. Şimdi ilk önce kardeşimden başlıyoruz.
Ben.
Hangi renk? Biraz hızlı ol.
Bir dakika, bir dakika düşünüyorum. Pembe diyeceğim, zor bir renk.
Burada saçımızı o renge boyattıracağız. Şaka.
Çok yakışır pembe.
Sen pembesi.
Koltuktayım.
Aa, Melody de zaten arkamda senin. Aa, bu ne şanslıdır. Mina Sucuğum. Bir dakika, bizde pembe şey olacaktı. Mina Sucuğum alır mısın kamerayı? Tabii ki. Buyur kardeşim benim, pis pembe bir düdük.
Ver. Düt.
Arkadaşlar durun, siz de duyun diye sesini açıyorum. Umarım duymuşsunuzdur. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. İlk önce ben sana Mina Su'ya vermek istiyorum.
Evet iyi. Ay, yani ı. Kırmızı. Sen kırmızısın. Sen kırmızısın. Ben de yeşilim. Hadi gelin kızlar.
Ben de kırmızı şurada da var.
Aa, evet, hadi gidelim. Kardeşimin ağzına o çok yakıştı bu arada. Yine siz burada bekleyin kızlar. Ben sizin kombinize göre kıyafetler getiriyorum. Yoksa da yok artık. Bence kesin pembe bir kıyafet olmalı. Aha. Tatlım.
Verme.
Var. Kocuk da var, kocuk. İster misin kocuğu da?
Yok. Yok, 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 verme.
Sen hangi renktin? Kırmızı abla. Sana da böyle bir renk buldum. Ben hangi renktim hatırlıyor musunuz? Ben de yeşildim. Şu Mina sucuğuma. Şu da bana. Çok güzel. Taşlık takmak ister misiniz? Hayır.
Ben şapkamı çıkaracağım ya.
Tam bana koy. Şöyle ben alayım. Şöyle koyalım. Mina sucuğum sen istiyor musun? Ama ben kırmızı olduğum için belki yakışır. Ben istiyorum. Tamam. İstiyor musun?
Yok, fikrimi değiştirdim, istemiyorum.
Sen kırmızıydın. Şöyle bu turuncu mu?
Ben kırmızı değilim, ben pembe.
Ya bir tane kötü şapka var ya Mina sucuğum.
Ses geliyorsa benden değil.
Evet. Ya bir sıkıntı olur mu? Yok abla, olmaz olmaz. Olmaz, tamam. <coughs> Ben yeşil olduğum için yine kendimi bulamadım. Aga be. Evet kızlar, şimdi kıyafetleri değiştirelim. Arkadaşlar nasıl benim kombinim?
Ben beğendim yani.
Bir dakika. Bir dakika.
Keşke ben yeşil olaydım.
Zaten yeşil olarak da bir tane kıyafetim vardı. Ya bir dakika koyamam. Koyacağım diye evi bu.
Çiçek.
Arkadaşlar bu arada bu çiçeğin burası açılıyor.
Yeşil.
Bunu bilin. <coughs>
Bazı arkadaşlarım bilmiyorsa
Söyledik.
bunu da biliyorlar.
Evet kızlar, kamerayı tutar mısınız? Tabii ki de. Sıra kardeşimde. Dur bir dakika. Bu arada ağzıma o çok yakıştı. Teşekkür ederim. Kamerayı ben, sen mirası sen şey ver, kardeşime ver. Şunu da giyelim. Çok güzel oldu. Evet, biz şimdi kız kıza takılmaya çıkıyoruz. Şimdi hepimize bir çanta bulacağız. Bir dakika, bizde evin anahtarı olması gerekiyor.
Aman boş ver, zaten kapıyı direkt kendimiz açıyoruz. Evet, çanta alacağız. Niye diye sorarsanız belki bir şey alırız. Sen hangi renktin Minası? Kırmızı. Eğer kırmızı çantam yoksa sen bunu tak. Bak bir de pembe bu çantası var. Sen mavi olsaydın ya. Her neyse bana çanta yok. <coughs> Yok. Bir dakika ben bir tekrar bir bakayım. Buyurun kızlar. Burada sonra geri alacağım bakın. Burada size verdim sanmayın. Kamerayı ver istersen. Evet. Evde son olarak bir şey kalmış. Kızım görüşürüz. Görüşürüz anne. Evet arkadaşlar bunları hatırlıyorsunuzdur. <gasps> Ya niye ben pembe değilim? Bu arada burada best friend şey var. Best friend.
Allah. Hani başta değildin ya onun size.
Efendim. Hadi.
Benimki kızım kıyafet.
Anne.
Kıyafeti.
Hadi biz gidelim.
Bakın.
Aynen öyle gidelim. Ya gökkuşağı seçebilir miydik? Yok o yok. Siyah seçseydik. Oy.
<coughs> Kahverengi olur.
Bu arada arkadaşlar biz burada konuşarak gideceğiz. O yüzden biz videoyu durdurup dışarıya çıkıp bir mağazaya girip öyle şey yapacağız efendim.
Ben beyaz olaydık. Bir şey diyeceğim, dur dur. Ben beyaz oluruz biz de. Uy.
Kardeşim sen mi konuşuyorsun?
Evet ben konuşuyorum.
Sen beyaz olsaydın. Beyaz da çok kötü. Ben de beyaz kıyafet mi yok? Hadi boş yapmayalım, hemen çıkalım.
Hayır çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bir şey dedim işte.
Bu arada hayvan olarak yeşil bir hayvan var mı?
Yok.
Aa, var! O da kuş.
Doğru konuş.
Hadi gidelim. Alt kata görüşürüz. Evet arkadaşlar biz şu an aşağıya indik. Şimdi yemek arayacağız. <gasps> Arkadaşlar burada bu arada şey varmış. Bunu hatırlarsınız. Eğer dün benim videomu izledi. Ben de dün video attım mı? Herhalde attım değil mi? Eğer benim videomu izlediyseniz bilirsiniz.
Attın attın. Abla attın.
Şimdi bu çantalara ne koyacağız derseniz biz bu çantalara pembe gördüğümüz şeyler.
Vallahi attın, vallahi attın.
Pembe niye kardeşim? Buyur kardeşim, çantada bir bardak.
Bardak mı? Oo, havalıyım. Şu da var gibi.
Bu kırmızı gibi.
Ben de oyunumda onu çekeceğim ya, çok güzel.
Tamam. Evet benim burada süt şeylerimiz var. Evet sana bir çilekli süt. Ne?
Her neyse. Bir pembe fincan. Yok artık. Yok artık. <coughs> Bakalım ne çıkacak başka arkadaşlar. Bir şey çıkmadı. Kızlar ben hemen bir sana bakıp da geliyorum. Çiçek çıktı, bu ne şans. Öyle bir şey var. Şansına. Arkadaşlar aklıma şöyle bir şey geldi. Hazırlanmayın kızlar. Ne? Şimdi baştan renk değiştirmek zorundayız. Çünkü evde benim yeşil köşem yok. Ya da kırmızı köşem, pembe taraf vardır. O yüzden biz baştan renk değiştiriyoruz. Biz renk karar veriyoruz arkadaşlar.
Bence de.
<laughs> Aynen ya. Ben gri olacağım.
Kafarengi videosu diğer ya benimki kafarengi.
Ben gri olacağım. Aa. Ben gri olacağım. Ben beyaz.
Ay. Ha, başladı.
Ben de. <coughs> Peki gel, ben seni ilk defa görüyorum. Evi gezebilir miyim? Sen beyaz mıydın kardeşim? <coughs> Evet tatlım, ben beyaz. Ben de bir dakika, bir dakika.
Ben de bulmadım.
Aha. Siyahım. Ebe kim? Benim ebe. Kamerayı birisi alsın, tamam. Kaça kadar? 30. Tamam. 1 2. Gelse hangisiydim? Ben siyahım.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve
Ben beyazım. Allah. Ben siyahım. Allah'ım. Allah. Aha ben yer buldum. Ben beyazım. 12, 13,
ha 13, 14, 15, hadi 16, 17.
16.
Bitti mi? Bitmiş.
Bakalım. Kamerayı da çaldılar. İnşallah bu arada renklerine uygun da giy şey yapmayın çünkü hiç
Köpeğim de. Köpeğim
bu evimde benim şey mavi olsaydı daha iyi. Ne? La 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 la. Kameralardan bakalım. La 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 la. Kameralardan bakmak yok. Tamam. Daha yeni birisinin sesi geldi. Bu Mina Sur'un sesi gibiydi. Tak. Evet.
Ya.
Ya. Bir dakika, büyük bir yer bulacağım kendime. Tatlım şöyle otur. Tamam. Nerede ya bu kız? Çok beyaz yer var da.
İnşallah tatlım. Bana.
Evet arkadaşlar, şu an ben büyük bir saklama sevkisiyle yerimi değiştiriyorum.
<coughs> Lan benim bu kardeşim genelde. Ya nasıl ya? Kaçmış buradaymış. Mina sen gördün mü? Yok abla görmedim. Ya bak kız sen kesin görmüşsündür ama bana kesin söylemiyorsun. Ay nerede ya bu kız? Nerede? Kız neredesin? Neredesin? Bu da benim bir türlü bulamadı değil mi? Aynen öyle ya. Tam seni iyi bulamadı. Baktığı yerlere yine baksana. Allah Allah. Dur ses çık. Ben buradayım. Allah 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 Allah. Ya ne oluyor? Sen onunla konuşuyordun iyi ya.
Hangi
Mina. Konuşmuyordum. Yo, ne alakası var? Bak dışarıda birileri var ama. Buldum. Ya canım yani. Bir de yerlere saklanır, bunu biliyor musun? Tamam sıra Mirasu. Ebe. Kamerayı ebeye verelim. Buyur ebeciğim. 1, 2, 3. Dur gözümü. 1, 2, 3, 4.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Karşım nereye? <gasps> Dur bir dakika. Ayşe dur bir dakika.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 29, 29, 30, 31, 32, 33, 35.
Allah. Allah! Bir dakika! Bir dakika! Biz daha saklanamadık. Bitti! Evet. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ebe olmayı severim. Hani bana ebe olmak fark etmez. Şimdi onları bulacağım. Kesin basit yerlerdedir. Çünkü bir türlü yer bulamadılar. Bu dolabı açmaya çalıştılar. Dışarıya bakmayacağım. Çünkü kapı sesi de gelirdi. Sesine bakmama gerek yok. Zaten açık. Buldum. Maria ya.
Arkadaşlar beni duyun.
<coughs> Versene.
Beni bulamadılar. Duyun beni lütfen.
Şimdi onun kardeşini arıyoruz. O kız çok iyi yerlere saklanıyor be.
Canım! Ya kız sen nasıl böyle yerlere saklanıyorsun? Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun bir sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoda bir saçma olmuş olmalıdır.
Çok güzel ya ama. Hani boyattıracaktık saçımızı?
Aa, o değişti. Arkadaşlar takipçilerimi toplayıp delilik yapacağım Toca Life'da. Biz de olacak mıyız? He, biz de olacak mıyız? He? Tabii ki de evet kızlar, siz de olacaksınız. Ah sevindim bak ben bu duruma. Ben de. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.